Yaşar Efendi, e, dışarısı soğuk.
Ha.
Üşürsün, üstüne bir şey giyeyim.
Ya istemeyeyim ya. Çocuk muyum ben?
Ya istemeyeyim ne? Üşürsün. Aa, al, al bunu giy. Giyin giy.
İyi tamam tamam. Ya bu benim değil ki.
Ya senin de ölse poyrazındır. Ama tantana ettin ha, giy şunları haydi.
Tamam,
Hah, bakayım. Oh, aman çok da güzel oldun. Bu da rüzgarlı. Ha. Oh tamam.
hadi eyvallah.
Haydi. Haydi sen.
<laughs> Vay vay vay. Babama bak ya. Yirmilik delikanlı gibi olmuşsun ha.
Yok canım.
Ya var canım babam ya. Da a- hayırdır ne bu hal, nereye böyle?
Arkadaşlarla psikopat avına çıkıyor.
Ne psikopat abi ya, ne oluyor?
Hadi beni lafa tutmayın arkadaşlar, beni bekliyorlar.
Bir, bir dakika bir dakika şey ben de geliyorum seninle baba, bekle.
Aa, sen gelmiyorsun. Burada kalıyorsun. Sen daha küçüksün.
Aşk olsun baba ya. İyice kalbimi kırıyorsun ha. Hayırdır? Sen beni kadınlardan saymıyor musun?
Ee, sayayım sayayım saymasına da senin vazifen daha büyük. Sen evi kollayacaksın oğlum. Sen ananı göz kulak olacaksın. Sana Kadıoğulları'nın en kıymetli hazinesini emanet ediyorum.
Teşekkür ederim bu özel görev için baba. Sen hiç merak etme. Evin etrafına kuş uçurtmayacağım. Kanımızın son damlasına kadar evimizi, her şeyi, anamı, hepimizi koruyacağım.
Aferin lan. Hadi çak. Aa.
Buyurun Yaşar Bey. Buyur lütfen. Buyur. Hanife Hanım. Ana!
Ula ben tabancayı aldım da yedek mermi almadım yanıma. E ben bütün mermileri mal değneğine sıktıydım. Sefer. En iyisi Sefer'in mermi zulasını patlatmak.
Anam vallahi da gelmiş. Nahide haklı. Silahım yok psikopat burada. Şunun haline bak.
Aa! Ah! Avladım seni! Karabatak! Seferes'in evine girmek neymiş gördün işte. Böyle ağlarıma takılırsın. Nahide!
Ne oluyor Sefer ya? Ne oluyor? Ne bağırıyorsun gece gece?
Ara jandarmayı ara, polisi ara. Avladım psikopatı.
Ana! Aslan kocam benim. Bak bakayım sıfatına. Niye benziyor?
Al bak. Tek vuruşta aldım ya. <laughs> Ya bir vuruşta indirdim ha.
Bakamayacağım.
Ya yatsın da. İyi iyi hadi bakalım.
Niye benziyor?
Kim kız?
Psikopat niye benziyor?
Ha şey ya. Annemin erkek arkadaşı şey. Babama benziyor.
Ne?
Babama benziyor çok fena.
Oh, ah Sefer. Bu babamı ağladın.
Haydi dokunma. Demek psikopat babammış.
Saçmalama Sefer.
Nahide neyi saçmalama dokunma ya. Hayatta babana bile güvenmedirler yani. Görmüyor musun Nahide, kör müsün? Kapşonlu, siyah, bağım işte psikopat.
Ne yaptın? Çok mu sert vurdun?
Nahide sert ne kelime, tır çarpsaydı daha iyiydi yani. O tavanı tam böyle yuvarlak yeri tam o cuk diye kafasının ortasına geldi. Lönk diye bayıldı yani. Bir bak bakayım bir nefes var mı? Şey mi? <laughs> Ölmüş mü bak, ölmüş mü?
Dur, dur. Ay. Yaşıyor. Oh.
<laughs> Lan nasıl ya şu keşke ölseydi ya.
Ne saçmalıyorsun Sefer ya? Ne saçmalıyorsun? Bu katili mi olacaktın?
Nahide sen saçmalama. Şu an babam kalktığı zaman evlat katili olacak. Adamın kaburgalarını kırdım. Adamı silahla yaraladım. Bütün kaburgalarını teker teker kırdım. Şimdi de kafasını yardım. Kalktığı zaman ben ne olacağım zannediyorsun? Ben yok olacağım yani. Ben beni bitirecek ben bittim mi? Bittim ben yani.
Ya tamam kocam ya tamam bir kazadır olmuş yani ne olacak? Hadi tut kolundan da kaldırak hadi.
He, o, oldu, oldu. Saçmalama ben hayat ucundan ucundan tutamam. Sana kolay gelsin sakın.
Nereye gidiyorsun ya? Dursana adamı.
Ben Pampamın yanına gidiyorum. Gerçek psikopatı yakalamaya. Bak sen de yüklüsün, elleme o. Kendi uyanır, alışık o. Hadi. Kendi kalkar o. Neler oldu da kalktı. Her şeyde kalkıyor zaten.
Babacığım.